Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün birçok arkadaşımızın sorusuna cevap vermek üzere maliyet hesaplamada bir aylık maliyet nasıl hesaplanır sistemimizde bunu size izah etmeye çalışacağım. Şimdi programımızı açıyoruz Excel tabanlı. Ham maddeleri yazdı. Kullanacağımız tüm ham maddeleri, birimleri B sütununda, C sütununda birim fiyatları, bunları güncellersiniz. Burada da aldığımız firmalar var. Burada da geçmiş ayın, geçmiş yılın fiyatları veya geçmişin fiyatları. Onu yazmasanız da olur. Önemli olan ham madde, birimi, fiyatı. Bura ham madde olan sayfamız. Daha sonra menü seç. Yani reçetelerimizin olduğu sayfaya geliyoruz. Reçetelerimiz mevcut. Bunu daha önceki eğitimlerimizden biliyorsunuz. İşte Ali Nazik'in içerisinde tuz, sığır eti, biber, charleston, patates, domates vesaire hangi ham maddeler var? Kaç kilogram var? Bunu bu şekilde yani 0.14 ya da 0.140 kilo demek, 140 gram demek. Bunu bu formatta yazıyoruz. Programımızda bunlar var. Ankara tavada olanlar belli. Burada herhangi bir reçetede revizyon yapacaksak yapabiliyoruz. Sadece şu gri olan bölgelere ellemiyoruz. Buralarda formül var. Mesela diyoruz ki sarımsağımız 10 gram değil de çok fazla olur zaten. Gerçekten de çok fazla. Mesela Anadolu çorbada 1 100 gram 10 gram. Bu 1 gram olsun ya da 3 gram olsun diyelim. 3 gram sarımsaktan bahsedelim. Böyle revizyonlar yapabiliyoruz gördüğünüz gibi. Burada otomatik fiyatlara gelir. Reçete bölümümüz burası. Daha sonra menü yapıştır dediğimiz sistemimizin devamı olan sayfalar var ve daha sonra o menüye göre seçip yapıştırdığımız menü yapıştır kısmındaki menüye ve sayılarına göre ihtiyaç planımız ve miktarı yazılı olacak. Hemen menümüzü seçelim uygulamalı olarak. Burada bir sürü reçete var. Önce reçetelerin içini boşaltıyoruz. Hemen bir menü seçelim. M, mercimek çorbayla başlayalım mesela. Mercimek çorba. M harfine bastık. Mercimek çorba. En basitinden etli kuru fasulye. Ben tamamen atıyorum. Etli kuru fasulye. Etli kuru fasulye. Bir de cacık yapalım, bırakalım. Önemli olan mantığı anlamak. Cacık kafi gelsin. Ya da etli kuru fasulye. Pirinç pilavı diyelim. Pirinç pilavı diyelim.
Pirinç, pilav. Evet. 3 menü seçtim. Hadi bir de elma diyelim. De şey olmasın. Pirinç, pilav ve E'ye basalım. Elma diyelim. 4 kap olsun. Buna ekmek, su ekleyebilirsiniz. Menümüzü getirdik buraya. Menünün tamamını seçiyoruz. Bakın menü seç sayfasında olduğumuz için zaten menü seç kısmından menüyü seçip kopyalıyoruz. Olay bu kadar basit. Ve hemen menü yapıştır sayfasına gelip menümüzü hemen şu mavi lacivert rengin altına yapıştırıyoruz. Sonra biz şuradaki formülümüzü bir tazeliyoruz. Gerek yok ama olsun, tazeleyelim. Şöyle kuyruğundan tutup çekiyoruz. Burada da yine şu formülümüzü tazeliyoruz. Burada da bu formülümüzü kuyruğundan tutup tazeliyoruz. Yani şurada gördüğünüz gibi hepsi yeni revize olmuş oldu. Şu boşluklar o yüzden kalıyor. Daha sonra kişi sayısı, bakın burada kişi sayısını yazıyoruz. 100 kişiye üretelim. 1000 kişi, 1500 kişi, kaç kişi derseniz arkadaşlar. Bunun da yine kuyruğundan artı şeklinde geliyor biliyorsunuz. Excel kullanmamız gerekiyor bunu kullanmak için. Excel'i biliyor olduğunuzu düşünüyorum. Kuyruğundan basılı tutup aşağı doğru 100 kişi olacak şekilde çekiyorum. 100 yazarsınız, 200 yazarsınız, kaç derseniz. Olay bu kadar arkadaşlar. Menümüzü seçtik, menümüzü yapıştırdık ve ihtiyaç planımız kendinden oluştu. Sistem bu kadar. İhtiyaç planında bakın yer yer burada miktarlar çıkıyor. Ama biz diyoruz ki geçmiş eğitimlerden de anlattığımız üzere bize ihtiyaç miktarımızda sıfırlı olanları, ihtiyacımız olmayanları gösterme. Dolayısıyla buradaki filtreden sıfırı tıklayıp sıfırı iptal ediyoruz. Bize ihtiyacımız olan malzemeler geldi. Yine burada koyu renkli olan, şurada görüyorsun formüller var, ellemiyoruz. Koyu renkli olmayan iki sütun var. İki sütunda ham maddelerimiz yazıyor. Ve burada aslında hangi ham maddeleri ne kadar kullanacağımız. Yani 100 kişilik bu menü eski fiyatlara göre bahsediyorum. Fiyatları güncelleyin. 830 lira tutuyor. Miktarlar da burada mesela 4 litre ayçiçek yağı kullanılıyor. 20 kilogram elma bu 100 kişiye yetiyormuş. Bu şekilde düşünüyoruz. 6 kilo pirinç gibi. Menü yapıştırda sol tarafta, sağ tarafımıza ihtiyaç planı var. Şimdi niye bunların sağ sol diye önemli söyledim? Burada dikkat etmemiz gereken bir püf nokta var.
Şimdi kıymetli arkadaşlarım, burada bir günlük menü değil mi bu? Biz bu bir günlük menüyü yine geldik. Şurada 5. satırdan hepsini kopyalıyoruz. Nereye kadar? Bitene kadar. Şurada bitiyor. Bu menümüzü kopyalıyoruz. Bu hangi günün menüsü olsun? Ayın birinin menüsü olsun. Atıyorum. Ayın birinin menüsü. Onu da yine şu lacivertin altına yapıştırıyoruz. Böylelikle burada bir yanlışlık yaptık sanırım. Bir geri gelelim. Evet. Şimdi menü yapıştır kısmına geldiğimiz zaman tabii biz yanlış yerden yapıştırdık. Bakın şuradan sol tarafa geliyorsunuz. Şu ayın birindeki şurasının boş olması lazım. Ayın birine geldik. Ayın birinde bomboş bir sayfanın olması lazım ve A'dan başlaması lazım. Biraz önce neden yanıldık? Yanlış yere kopyaladık. Şöyle yani burada C'den yapıştırdık. Halbuki şu okula gelip A'dan yapıştıracağız. Menümüz belli. Menümüzü seçmiştik. Kopyalayalım. E tarafını seçmiştik. Kopyala dedik. Ayın birine geldik ve A tarafın normal yemek dediğimiz kısmına yapıştırdık. Burada planlanan sayımız 100 çıktı. Ama bizim planlanan gerçekleşen sayımız 90 olabilir, 100 olabilir. Biz 100 diyelim yine. Gerçekleşen sayımıza da 100 diyelim. Kıymetli dostlarım. Buradan aşağı doğru çekiyoruz. 100'ü de aynı şekilde 100 yaptık. Sonra ihtiyaç planımızın sadece bakın şu koyu olmayan beyaz rengin iki sütununu kopyalıyoruz. Bu iki sütunu programa göre bu iki sütunu kopyalıyoruz. Menü yapıştır soldaydı, ihtiyaç planı sağda değil mi? Yine bire geliyoruz. Şurası sistemimizin sol tarafı, burası sağ tarafı. Şu gördüğünüz gibi şuraya ham maddenin altına zaten açık renkle de formülün kopyalanacağı yer belli. Şuraya bir hücreye 20'ye M hücresi değil, tabii en üstteki hücreye yine bu hatayı yapmayın. En üstte gelin M8 hücresine yapıştırın. Yapıştırdığımız zaman bugünün size ne kadar malzemeler kullanacağını, şunu küçültelim ölçeni, ne kadar malzemeler kullanacağını gösteriyor. Yani şunun özetini buraya çıkarıyor. Yani ihtiyaç planı burada şu sağ taraf, menünün detayı, menü yapıştır kısmı, şu bölge ise Menünün şu tablonun sol tarafına yapışıyor. Detay burada. Yani bakın etli kuru fasulyede tuz var. Pirinç pilavında tuz var. Bu tuzları birleştiriyor. Burada toplam tuzu ne kadar miktar olarak kullanacağımızı gösteriyor mesela. Bütün ham maddelerin bu yemek menüsüne göre olan ham maddeleri buraya veriyor. Burada menünün detayı var. Elma, etli kuru fasulye, mercimek çorba, pirinç pilavını hangi ham maddelerden yapacağımızı ve kaç gramdan yapacağımızı buraya örnek planlanan miktar ve şu açıklamayı biraz bu tarafa alayım. Burada anlatıyor zaten açıklamalarda durumu izah etmeye çalışmışız. Şuraya alalım ki görünsün. Gerçekleşen miktarlar da burada. Şimdi burada bu biri. Sonra ikisine de farklı bir menü gireceğiz. Şu sona gelelim. Şimdi burada İP, ihtiyaç planına geliyoruz. Bakın burada bazı veriler geldi. Bakın ayçiçek yağı kullanılmış ve birçok efendim ham madde kullanılmış. Biz yine burada sadece bize planlanan tutar değil de planlanan miktardan gidelim her zaman. Miktarda bizim işimiz olmayan sıfırları yok et diyoruz. Gördüğünüz gibi aynı şeyi vermiş oldu. Diyeceksiniz ki hem burada var ihtiyaç planı hem de orada ihtiyaç planı var. Buraya toplam bir aylığı yazdıktan sonraki geliyor arkadaşlar. O yüzden biz şu miktarı tekrar totalini alalım. İşlemimiz devam edecek burası için. Bura bir günlük değil. Burayı bir aylık, bir haftalık, 3 günlük, 5 günlük, kaç günlük girerseniz o kadarını verin. Buradan geliyoruz sistemimize. Öyle günler arkadaşlar. Şu sarıyla yazılı olanlar günlerimiz. Bakın burada bir ihtiyaç planı var. Burada da ihtiyaç planı. Birine IP dedim, birine İHPL dedim. Yani ihtiyaç planı ayırmak için. Bu çalıştığımız ihtiyaç planı, öbürü günleri, yani şuradaki de bu günlerin olduğu ihtiyaç planı. Evet. Burada ikinci güne gelelim. Bir de ikinci güne örnek verelim. Şimdi ne yapmamız lazım? Buraları boşaltmamız lazım. Grileri ellemiyoruz. Şunlar formül. Buraları asla ellemiyoruz. Bizim şurada yazdıklarımızı siliyoruz. Silelim. Delete. Şimdi yine burayı siliyoruz. Nereye kadar? Elmaya kadar. Delete. Yani şurayı beraber alabilirdik. Bu bölgeyi de siliyoruz. Grilere dokunmuyoruz arkadaşlar. Miktarımızı da siliyoruz. Yani içini boşalttık. Tekrar çalışma yapacağımız için bakın ihtiyaç planında da her şey sıfırlandı. Şu sıfırı da miktardan, hani sıfırı almamıştık ya, hepsini seçelim. Bunu da tekrar orijinal haline çeviriyoruz. Bütün ham maddeler gelsin diye.
Şimdi menü seçimimizi de tekrar eski haline getirmek için bütün menüyü seçiyoruz. Geldik sıfıra tekrardan. İkinci günün ayın ikisinin menüsünü seçiyoruz. Evet. Tümünü seçtik. İçini boşalttık. Buradan yine bir basitçe bir şey, et döner diyelim. E'ye bastık. Et döner. Kafadan atıyorum, bir menü yazıyorum. Et döner. Yine pirinç pilavı olsun. Yani aslında et dönere pirinç pilavı gider de biraz önce de pilav yazmıştık. Önemli değil. Önemli olan mantığını anlamak için. Bunu da bulgur pilavlı yapalım. Olmaz da pek menü kurallarına uygun olmuyor. Bulgur pilavı diyelim. Bulgur pilavı, et döner, ayran diyelim. Ayran, ayran. Bir de salata diyelim. Salata. Ne salatası? Mevsim salata diyelim bari. Mevsim salata diyelim. Mevsim salata. Hemen bakıyoruz. Mevsim. Evet, buradaymış. Bulduk. Tamam, bu dört kapıda yaptık. Kapattık. Şimdi yine aynı şekilde menümüzü seçtik değil mi? Menümüzü kopyalıyoruz. Şimdi buradan başladı bu menümüz. Menünün tamamı nerede bitiyor? Seçtiğimiz menü şurada. Evet. Menümüzü seçtik. Kopyala. Hemen nereye? Menü yapıştır kısmına geldik. Nereden? 5. satırımıza gelip buraya yapıştırıyoruz menümüzü. Yapıştırdık. Sonra kişi sayımızı yazmadan önce ne yapıyoruz? Şuradaki formüllerimizi tazeliyoruz. Bu formülü aşağı çekiyoruz. Menüyü burada tazeliyoruz. Keza yine aynı şekilde şuradaki 4. satırdaki menümüzün, pardon, formülümüzü de buraya uzatıyoruz. Böylelikle menümüzü yazmış olduk. Pardon, formüllerimizi revize etmiş olduk. Şimdi şuraya da yine sayımızı yazıyoruz. Bu sefer de 150 olsun bakalım sayımız. 100 de yapabilirdik. 1000 de yapabilirdik. Buradan hepsi 150 olsun. Mesela birini 150, birini 120'de çalıştırabilirdik. Olay bu kadar arkadaşlar. Bu da ikinci günümüzün menüsü. Yani ne yaptık? Reçetelerimizden menümüzü seçtik. Menü yapıştır sayfamızdan seçtiğimiz menüyü yapıştırdık. İhtiyaç planımız kendinden oluştu. Yine burada ihtiyaç miktarında şu sıfırları bana gösterme işime yaramıyor dedik. Sıfırı çıkardık. Tamam dediğimiz zaman şimdi bize sadece kullanacağımız ham maddelerin geldiğini göreceksiniz. Burada bayağı bir ham madde çıktı. Şimdi ikinci günün menüsü olduğu için ikinci günün sol tarafına soldaki menü yapıştırı, sağ taraftakine de ihtiyaç planındaki sağ tarafını yapıştırırız. İşlem sırası önemli değil. Hemen sol taraftaki menü yapıştırı seçiyoruz tamamını.
Buraya kadar seçtik. Bakalım hepsini almış mıyız? Evet, buradan kopyala diyoruz. İkinci günün menüsü. Üçüncü güne de yazabilirdiniz. İkinci gün tatil olabilirdi. Hadi öyle yapalım. İkinci gün tatil, üretim yok. Üçüncü güne yazalım biz bu menüyü. Güne göre üçüncü güne yazdık. Normal yemek yazan buradaki A8'e gelip yapıştırıyoruz. Yine sayımız bu sefer 150 değil de 140 gerçekleşmiş olsun. Tamam, 140 gerçekleşmiş olsun. Şöyle, önemli olan gerçekleşen kısımdır arkadaşlar. Planlanan kısım değil, gerçekleşen kısımdır. Şimdi nereye kaldı? Bakın burada sağ kısımdaki şu bölge ikili sütun kaldı. Burada sol tarafa menü yapıştırı, sağ tarafı da ihtiyaç planındaki sadece şu A ve B sütunundaki beyaz olan ham maddeleri yapıştırmamız sistemimizde kafi olacak. Hemen kopyalıyorum. Üçüncü güne geliyorum ve M8'e yapıştırıyorum. Böylelikle gördüğünüz gibi ayın 3'ünün ham madde miktarları, gerçekleşen miktarlar efendim oluşmuş oldu. Burayı gerçekleşen miktarları gördünüz. İki günü çalıştırdık. İki tane ayrı menü. Bunu aynı şekilde tekrar gelip ihtiyaç planına geliyorsunuz. Her şey geriye doğru gidiyoruz. Sıfırları göster diyorsunuz önce. Hani hepsi gelsin ham maddenin. Sonra menü seçteki ham maddeyi siliyorsunuz. Beyazları, beyaz olan yerleri, grileri asla değil. Beyaz olan yerleri siliyorsunuz. Miktarları siliyorsunuz. Böylelikle sayfamız eski haline, orijinal haline gelmiş oluyor. Ve tekrar üçüncü günün, dördüncü günün menülerini yazıyoruz. Buradan da ne yapıyoruz? Hepsini seçiyoruz tekrar. Tüm menümüzü seçmiş oluyoruz. Buradan yine aynı sistemde bir menü seçiyoruz. Tüm menüleri boşaltıyoruz. X, X, X hangi yemekleri istiyorsanız buradan seçip kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz. Burada sayıyı belirliyoruz. Daha sonra dördüncü günün menüsünü sol tarafa menü yapıştırdaki kısmı buraya yapıştırıyoruz. A8'den M8'e de şuradaki ihtiyaç planının şu iki beyaz sayfalı olan kısmını yine dördüncü günse diyelim. Buraya yapıştırıyorsunuz. Yine gerçekleşen miktarlar burada çıkmış oluyor kıymetli arkadaşlarım. Yani dolayısıyla bu sayfa dolduktan sonra 30 günü bakın şöyle 30 veya 31 çekiyoruz. 31 günü dolduruyoruz. Program geniş olduğu için şu personel sarf işletme giderlerini geçiyorum. Sadece bir aylık menü nasıl çalıştırılır onu gösteriyorum. Burada Çıkışlarımızı bakın birinde çıkışlar var, üçünde çıkışlar var. Görüyor musunuz? Diğer ikisinde 0, 0, 0. Diğer günler 0. Yani günleri çalıştırdıkça buradaki çıkışları, ihtiyaç planını, totalini görüyoruz. Bakın burada gerçekleşen tutar 3066 lira. Halbuki biz buraya geldiğimizde günlere, biz hangi günü çalıştırdık? Bu bakın toplamda 3066 lira. Gerçekten öyle mi? Ayın birinde 830, ayın üçünde 2236 lira. Yani totalde bu ihtiyaç planından 3200 lira olduğunu görüyoruz. Burada planlanan gerçekleşen miktarı, gerçekleşen miktarda hemen ne yapıyoruz? Gerçekleşen miktarda diyoruz ki bize sıfırlar gösterme. Gerçekleşen kısmı alıyoruz. Evet. Bu iki günün, iki gün girdik. Bu iki günün biri ile üçünün üretiminin planının ham maddeleri burada neler gerekli? Sipariş vereceğiz satın almaya. Gerçekleşen miktarları, gerçekleşen tutarı, planlanan tutanlar hangi firmadan alacaklarımız ham maddede geliyor bunlar. Bunlar çok önemli değil. Yani önemli olan şurada planlanan tutar, planlanan miktar, gerçekleşen tutar, gerçekleşen miktar kısımlarını bir aylık çalıştırmış oluyoruz. Böylelikle burada anlatımımızın sonuna geldik. Bunu bir aya yapıyoruz. Yani bir ay şekilde yapıyoruz. Evet kıymetli dostlarım, İnşallah faydalı bir küçük kısa eğitim olmuştur. Herkese kendi sloganımızla mutlu, huzurlu, sağlıklı günler, hayatlar dilerim. Ben Fatih Efe. Tekrar farklı bir eğitimde görüşmek dileğiyle bu programlarımızı bizim WhatsApp gruplarımızdan sizlerle ücretsiz paylaşıyoruz. Görüşmek dileğiyle.